Öğretmenlerim merhabalar. Eski Anadolu Türkçesi'ne devam ediyoruz. Bileşik zaman çekimiyle karşınızdayım. Bileşik zaman çekiminde kip eki önce geliyor. Eğer sonra dı eki geliyorsa hikaye oluyor. Eğer ki miş geliyorsa da rivayet oluyor. Bakalım. Biliyorsunuz ki gelecek zamanda Eski Anadolu Türkçesi'nde ısar, gelecek, ecek, sa gerek ekleri vardı. Dört tane yani. Üç tane ekimiz vardı. Burada bakın, gelecek zamanın dı geldiği için gelecek zaman hikayesi oldu. Er geldiği için geniş zamanın mişke olduğu için rivayeti oldu. Bu şekilde bileşik zaman çekimi yapılıyor. Sıfat fiile geldim. Mış, duk, dük, maduk, acak, ası, an. An ilk kez Eski Anadolu Türkçesinde görülüyor. Çok önemli. Maz, ur, daç. Bunlar da diğer sıfat fiillerimiz. Zarf fiiller ınca, ıncak, ıcak, alı, madın, dukta, dukında, burası önemli. Ken, a, ıcaaz, up, arak, dukça, uban, mazdan, öndin şeklinde olmak üzere Eski Anadolu Türkçesinde zarf fiillerimiz de bunlardı arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.